Demirhan da mı burada kalıyor?
Evet beyim, hanımıza şeref verdi. Sizi kolluyor galiba.
Çabuk ye, daha kılıç kullanmasını öğreneceksin.
Yapamam vallahi!
Helal be helal!
Sabahtan beri yaptıkları kanlı dövüşlerde Demirhan Bey ve Keloğlan rakiplerini yendiler. Şimdi yarışların son gösterisi başlıyor. Kazanan sevgili sultanımızla evlenecek. Haydi yiğitler, meydanda yalnız siz kaldınız.
Bir dakika. Hı? Oo. Ne? Oo. Maşallah Demirhan Bey! <laughs> Akorsuz piyano gibisin vallahi! <laughs> Hey! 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 Hop! Ne oluyor yiğidim? Demirci örsü mü sandın beni? Yoksa yetimiz diye mi habire vuruyorsun? Hadi başla bakalım, yeniden gönlün olsun! Ya Allah! Hey! Hop buradayım! Hop! Hop oynama! Kısmet ya!
Amanın, amanın, amanın!
Salak! Gene kazandı!
Babacığım, herhalde beni bu kele vermeyeceksiniz, değil mi?
Dur bakalım, elbet bir oyun düşünürüz.
<laughs> Emeklerimi boşa çıkarmadın oğul.
Sayende kazandım ustacığım.
Peki biz amigoluk yapmadık mı?
<laughs> Ulan bastı bacak! <laughs> Senin hakkını inkar mı ettik?
Gevezeliği kesin. Padişahın sonucu ilan etmesi gerekirdi.
Etmiyor baksana!
Çok yaman adamsın başvezir.
Galibin iyice belli olması için yüce padişahımızın emriyle Demirhan Bey ile Keloğlan yarın kıran kırana kavga tutacaklar.
Buna düpedüz haksızlık derler. Olmaz böyle şey.
Hey hey canım Keloğlan! Kavgada babamın bir faydası olmaz. Yarın hava alırsın, can kızına kalırsın.
İyi akşamlar sayın efendim.
İlk günü oda bile vermiyordun. Köfteor! Yıkıl karşımdan!
Baş üstüne küçük bey.
Dur! Demirhan nerede? Babasının kolunun altında uyumaya mı gitti yoksa?
Yo, odasında. Biraz sinirli. İştahı da kesik. Sadece çeyrek öküz yiyebildi fukara.
Oha! Yıkıl karşımdan!
Baş üstüne.
Kıran kırana dövüş bu Keloğlan.
Biliyorum usta. Kimsenin faydası dokunmaz bana artık. Herif beni evire çevire dövecek. Ben böyle padişahın...
Sabah ola, hayır ola.
Hop, nereye?
Beni serbest bırak! Bakarsın eninde sonunda ben de bir işe yararım. Mevlam görelim neyler. <laughs> Ay amanın, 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 amanın.
Şarap ver bana. Sağ ol. Ay, dur! Yapma, gıdıklanıyorum, yapma! Ay, ay, yapma, gıdıklanıyorum! Ay, ne olursun yapma, gıdıklanıyorum!
Ay, neler oluyor burada?
Yapma! Ay.
Biliyorsunuz yiğitler, her şey serbest.
Biliyoruz ağam. Bu oyunun kökü kalleşlik, döneklik zaten.
Hadi hadi, yakınıp durma öyle.
Ha. Sen de unutma o keçi sakallı babana selamımı söyle. Keloğlan göğü yüzlerinden öptü de, o anlar.
Hı? Köy dövüşü mü bu? Susun!
Baş üstüne.
Hadi, başlayın!
Aa, aa, deli mi ne? Yapma! Yapma!
Yapma, yapma, yapma!
Kaçma yeğenim mi? Serbest dövüşü isteyen sen değil miydin? Nazik bedenin çok mu hassas tosunum? Hot gıdı gıdı, hot gıdı gıdı, hot gıdı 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 da hay gıdı gıdı gıdı, hot gıdı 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 gıdı, hot gıdı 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 gıdı, hot gıdı gıdı hot gıdı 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 gıdı
Etme, Allah'ın belası! Yapma, hadi yapma, yapma, yapma,
Vay rezil, kimi alkışlıyordun sen?
Sakın burada olduğunu kimseye söyleme.
Ben bir kızdan emir almam, seni de bir yere salmam.
Sus şimdi!
Aman canım, seyret!
Vay gıdı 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 da gıdı gıdı, hop gıdı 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 da gıdı gıdı, hop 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 ya zıpır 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 ya hop rita ti ta rita tam tram tam ti tam, hop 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 ya zıpır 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 ya hat gıdı gıdı ta rita tam. Hop gıdı gıdı gıdı, hadi gıdı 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 gıdı.
Yaşa, yaşa Keloğlan, yaşa!
Hop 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 hop! Aa, kaçıyor, vay kaçak vay! Tutun şunu, tutun şunu! Hey! Hey! Oh! Tamam mı padişahım?
Yaşa, yaşa, yaşa! Amanın, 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 amanın!
Padişahım tamam mı değil mi? Bir karar verin!
Padişahım çok yaşa!
Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa, yaşa!
Nankörler, hainler! Hapşırdım da bir çok yaşa bile demediniz, o kadar insanın önünde! Bu düpedüz bana isyandır!
Efendimiz, izin verin açıklayayım.
Açıkla münafık!
Sultanımızı bir Keloğlan'a veremezsiniz.
Kes! Anlaşıldı. Ben de düşündüm, taşındım, haklısınız. Verin bir kese altın, defedin o kel herifi. Anlaşıldı mı? Padişahım çok yaşa!
Ben böyle padişahın susmayacağım işte.
E ustacığım, aklımı karıştırıyorsun.
Bir oyunun mu var?
Hı? He ya.
Başarırsan ben de elini öperim. Keloğlan'ın oyunları yanında Ali Cengiz'inkiler oyuncak kaldı derim.
Bastı bacak, hancıyı çağır.
Baş üstüne.